Ol hepsi.
Bu arada e, deprem sonrasında yardımlarımıza hep devam ettik, etmeye de devam edeceğiz diye bir söz verdik. Biliyorsunuz ki Esra Erol'da programı ve seyircileri olarak ilk tırımızı Hatay'a göndermiştik. İkinci tırımızı Adıyaman'a gönderdik. E, bugün üçüncü tırımız Malatya'da. Şu anda e, hatta oradan canlı yayınımız olacak. Malatya A Haber muhabiri e, sevgili Barış Türel karşımızda. Bugün e, o tırın gelme yolculuğu, dağıtımı ile ilgili bilgileri aktaracak. Barış, Malatya'ya, oradaki herkese sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum ve seni dinliyorum.
Esra Hanım, biz de öncelikle hem depremzedeler adına hem de kendi adımıza teşekkürlerimizi iletelim. Depremzedelerin de sizlere sevgilerini ilettiğini belirterek söze başlayalım. Tabii sizlerin ve seyircilerinizin destekleriyle toplanan yardımlar deprem bölgesinde depremzedelere ulaştırılmaya devam ediyor. İlk tur, ilk tır yirmi dört Mart'ta Hatay'a, ikinci tır on dört Nisan'da Adıyaman'a gitmişti. Oradaki depremzedelere o yardımlar ulaştırılmıştı. Üçüncü tır da bugün Malatya'ya geldi ve şu anda Malatya'da konteyner kentteyiz. Hemen bulunduğum yeri ifade edelim, edeyim. Kameraman arkadaşım da şöyle göstersin.
Şöyle dönsem heh, daha iyi.
Burası Şehir İstanbul Konteyner Kent. Burada sekiz yüz altmış yedi adet konteyner bulunuyor. üç bin vatandaşımız, üç bin depremzede vatandaşımız burada konaklıyor ve bugün sizlerin ve seyircilerin destekleriyle toplanan yardımlar, işte görüyorsunuz.
Evet.
Yardımlar buraya ulaştı ve burada İ M C usulüyle, el birliğiyle, dayanışmayla indiriliyor araçtan ve depremzedelere ulaştırılacak. Şöyle gösterelim. Burak, gelebilir misin? Şöyle güzel bir dayanışma örneğiyle bakın, koliler burada hazır.
Ay sağ olsunlar.
İçinde gıda başta olmak üzere temizlik ve aslında e, çocuk bezleri de bulunuyor. Şöyle hemen ben şöyle Nuray ablanın yanına geçeyim.
Evet.
Sosyal Sorumluluk Projesi Koordinatörü Nuray Müldür. Nuray ablacığım, sizin de emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Süreç nasıl başladı hemen sizden de dinleyelim.
Öncelikle biz Adana bölgesine gittik. Orada alışveriş merkezinin deposunda stickerlarımızı yapıştırdık, streçledik, tek tek elden geçirdik ve tırımıza, kamyonumuza yükledik. Ve buraya iki, üçüncü tırımız Malatya bölgesinde ve konteyner kentimizde birinci e, bölgeye yerleş vereceğiz. sekiz yüz yetmiş yedi dediydi galiba. E, ikinci şeyimizde, e, kolilerimizi de ikinci bölgeye göndereceğiz.
Bölgeye gönderilecek bin üç yüz koliden
Göndereceğiz.
Evet.
bahsediyoruz. sekiz yüz yetmiş altı tanesini buraya indiriyoruz. dört yüz yirmi dört adedini de diğer konteyner kente götüreceğiz. Dediğimiz gibi şöyle gösterelim. Tabii altı Şubat depremlerinin ardından Türkiye depremzedeler için tek yürek oldu.
Evet.
Herkes el birliğiyle yaraları sarmak, depremzedelere dokunmak için mücadele ediyor. Sizlerin de emeği çok büyük. Sizlerin ve seyircilerinizin de emeği ve desteği çok büyük. Dediğimiz gibi üç tır önce Hatay'a, sonra Adıyaman'a, bugün üçüncüsü de Malatya'ya ulaştı. İyi ki buraya sekiz yüz yetmiş altı adet indirilecek Esra Hanım.
Çok teşekkür ediyorum sevgili A Haber muhabiri Barış Türel. Şu anda Malatya'da Konteyner Kent bölgesinden aktarımlarını yapıyor. Bugün bize yardımcı olan o. E, bunu tek başıma yapamazdım. Esra Erol'da seyircisiyle kocaman bir aile olduğumuz için hep beraber dayanışma ruhuyla devam ettik. Ne dedik? Biz yardımlara devam ediyoruz dedik. Bu kolilerin içerisinde bir ailenin e, ihtiyacı olan mutfak e, malzemeleri var. Diğer tarafta çocuklar ve kadınlar için hijyen kitlerimiz de var. Bunların hepsini de koyduk. Tam bin iki yüz elli aile için yola çıktık. Onların hepsinin kişilere, ailelere dağıtımları yapılıyor. Esra Erol'da seyircisine destek olan herkese, kalbiyle, gönlüyle yanımızda olan herkese, dayanışmamıza destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Devam.
Bütün alkışlar gerçekten size. Sağ olun, var olun. Barış, çok teşekkür ederim. Aktarmak istediklerim var mı?
Şöyle devam edelim Esra Hanım, biraz önce dedim ya, onların da depremzede vatandaşlarımızın da sizlere sevgileri büyük. Onlar da konuşmak istiyor. Şöyle e, konuşmak isteyenler var. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun öncelikle. Esra Hanım sizi duyuyor. Neler söylemek ister?
Benim eşim Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışıyordu. Enkazda şehit oldu. Oğlum da yaralıydı benim. Ee, sağ olsun Esra Hanım'dan da sizlerden de Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başsağlığı
İyi ki varsınız.
Yardımlarla uğraşıyor.
dileklerimizi ilet lütfen Barış.
Evet, sağ olsunlar. İlk günden beri, ilk altıncı saniyeden beri yanımızdalar. Ben enkaz altında altı saat kaldım. İlk andan beri varlardı. İlk, yani hepsine çok teşekkür ediyorum.
Esra, Esra Hanım da sizlere başsağlığı.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ablacığım konuşmayalım. Anneniz mi?
Annem.
Hiç rahatsız etmeyelim kendisini. Duygulandınız. Geçmiş olsun.
Annem oluyor kendisi.
Allah rahmet eylesin. Esra Hanım'ın da sizlere selamları var. Başınız sağ olsun diyor.
Allah razı olsun. Allah birini bin etsin. Sağ olsun, onların sayesinde millet ayakta kaldık.
Çok geçmiş olsun ablam.
Çok teşekkür.
Yardım eden, destek olan herkesin sayesinde o acı...
Mekanı cennet olsun inşallah. Herkesin sizlere, Esra Hanım'ın da sizlere.
Evet.
Teşekkürler sunuyoruz.
Evet.
Hakkınızı helal edin.
Evet. Siz de bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Siz hakkınızı helal edin.
Benim eşim yüzde doksan beş engelli. Ben e, akülü araba talebinde bulundum.
Hı hı.
Arabada sıkıntı yaşıyorduk depremden dolayı. Nuray Hanım sağ olsun, teşekkür ederim.
Halledeceğim, halledeceğim.
Halledeceğini söyledi.
Halledeceğim.
Evet.
Esra Hanım, sizi çok seviyoruz. Allah razı olsun.
Halledeceğiz.
Kocaman öpüyoruz.
Ben de öpüyorum.
Evet Esra Hanım, görüyorsunuz.
Sevgimi, saygımı, selamlarımı gönderiyorum Barış. Devam edebilirsin.
Evet, Esra Hanım'ın da sizlere sevgi ve selamlarını ilettiğini söyleyelim. Ee, burada Turgay Bey var. O da yardımların dağıtılmasında önemli bir rol oynuyor. Turgay Bey, sizin de söylemek istedikleriniz var sanırım.
Evet, çok fazla söyleyeceğimiz şey var. Öncelikle bu depremin ilk anından beri Esra Erol'a çok çok teşekkür ediyorum. Her konteyner kentte bölge bölge adım adım hep buradaydı. Tabii yardımlarını kesinlikle inkar edemeyiz. Ama tabii ki Tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Esra Erol sadece bizim yaralarımıza melhem olmakla değil, tüm Türkiye'deki tüm sıkıntı çeken vatandaşlarımızın yaralarına melhem olmakta.
Ay sağ olun.
Kendisine buradan saygılarımı sunuyorum.
Aynı dileklerle lütfen, evet.
Buradan ufacık bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii.
Eğer siz de uygun görürseniz, bizi hiç yalnız bırakmayan gerçekten devletimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Çok duyguluyuz. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ama hiçbir sıkıntımızı bize yaşatmadığı için devletimize de, yani artık emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisine buradan saygılarımı iletiyorum. Esra Erol'a da kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz.
Sağ olun.
Malatya sizi çok seviyor. Cumhurbaşkanımız da çok seviyor.
Sağ olun.
Saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet. Esra
Öncelikle Esra Erol'da seyircilerine, bu arada A Haber Kerim Ulağ'a da çok teşekkür ediyoruz. Bu süre içerisinde bizim ekip arkadaşlarımız bölgeye yetişemediler. Çünkü İstanbul ve diğer şehirlerde konularımız çok fazlaydı. E, bu sebeple de A Haber'den destek aldık. Sağ olun. Esra Erol'da seyircileriyle yardımlara devam edeceğiz. Bu süre içerisinde tüm sivil toplum örgütleri, bireysel de destek olanlar var. Onlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Bilmemiz gereken bir şey var ki oradaki hayat devam ediyor, ihtiyaçlar devam ediyor ve e, ihtiyaçlar devam ettiği için de bölgeyi, bölge, bölgenin insanlarını, özellikle kadınlarını ve çocuklarını unutamayız. Bu konudaki hassasiyetimi biliyorsunuz, sizler de bu konuda hassassınız. Ben de bunu biliyorum. E, destek olmaya, yardım etmeye devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.